Karışmasın, neme lazım?
Herkes kendi dükkanında tartsın gene. Parasını da sattıktan sonra getirip versin.
İyi, peşin paraya sıkışmıyoruz.
Halil'e biraz yağcılık yapıyoruz, o kadar olacak elbet.
O da bayılıyor, kasılıyor işte. <laughs>
Hadi, kısa kesin bakalım.
Tamam, kestik.
Ee, ye! Ye!
Akşama meyhanede, tamam mı Fethi?
Malum bendensiniz. Bizim borcumuz borçtur oğlum, merak etme.
Böyle bozulacaksan damlasını içmem o içkinin.
Bir büyük şişe nevalesi benden. Fazlasına aklım yetmez.
O kadar da yeter zaten.
Size bu ikramı Beyoğlu'nda yapacağım. Bıktım Ayı Rıfat'ın meyhanesinden. Daha masraflı olur ama gözümüz gönlümüz açılır birazcık.
Ben varım arkadaş, oldu bu iş.
Tamam.
Tamam, saat altıda kahvede buluşalım, oradan çıkarız.
Yedide olsun.
Olsun abi, geç kalmayın da vaktinde bulalım neşemizi.
Ee.
<laughs> Sen olmasan alemde benim.
Ben namaza gidiyorum oğlum.
Ben de yetişirim baba.
Merhaba Halil Efendi.
Buyur teyze.
Kaça bunlar?
Otuz beşe veriyoruz.
Bu sene de ucuzlamadılar gitti. Gelin on tane dediydi ama beş tane yeter.
Bu da torununa benden.
Her seferde olur mu ya oğlum?
Bereket versin, Murat'a selam.
Olur baş üstüne.
Buraya mı girelim?
E, siz bilirsiniz.
Girelim be.
Aa, burası açmaz bizi.
E, Taksim tarafına gidelim, oradaki meyhaneler en birincidir. Bir zamanlar fena dadanmıştım. Garsonlar tanıdıktır, hususi muamele yaparlar bize.
Sanki billur bir pınar, kahverengi.
Burası kıyak dedi bana, girelim çocuklar.
Sanki billur bir pınar, kahverengi gözlerin. Ruhuma neşe sunar, kahverengi gözlerin.
Buyurun abiler, buyurun, hoş geldiniz, buyurun.
Gözlerin, gözlerin yar gözlerin, gözlerin.
Buyurun. Emriniz?
Rakı getir, büyük olsun, ha yeni olsun, meze de getir, sonra sıcak bir şeyler de yap.
Baş üstüne.
Neşeniz bol olsun. Benim adım Cemile. Bozulma hemen be aslanım. Bir sigaranızı alalım bari.
Aklı sıra bizi uyutacak. İki cilve bir name, sonra gelsin gitsin.
Aman he!
<laughs>
Bunların her içtiği otuz kağıt yazar.
Yok deve!
Deve ya, ne zannettin, az mı kesildik buralarda?
Sen çok yaşa!
Amin cümlemiz!
Sular gibi çalıyor, beni sana bağlıyor. Söyle neden ağlıyor, kahverengi gözlerin, gözlerin yar gözlerin, gözlerin yar gözlerin, gözlerin. Söyle neden ağlıyor,
Hadi eyvallah.
Muhabbete!
Suhate!
kahverengi
Gittiği yerde gül bitsin, dalında bülbül ötsün.
gözlerin yar gözlerin, gözlerin.
İyi ki Beyoğlu dedin, yettik de geldik.
Demek insanın canı böylesini de çekiyor olmalı.
Tabii be koçum, nedir yani? Ayı Rıfat'a verdiğimiz parayla bir meyhanede biz açardık.
Hmm, hem de çoktan açardık.
Hmm, şunun şurasında geldik gidiyoruz. Delikanlılıkta insan her bir yolu görmeli, her bir dereyi geçmeli. Ya.
Sizler için getirdim abilerim.
Ha, yaşasın!
Yaşa!
Buyurun, afiyetle yiyin.
Hadi dalın, dalın!
Yar gözlerin, gözlerin. Sokağın ardındayım, saat Dördündeyim, eller derin uykuda, ben senin derdindeyim. Eller tatlı uykuda.
Çoğunun vakti geçmiş ama gene de güzel şeyler neme lazım.
Hele bir iki tane daha iç.
Gariban kızlar işte, ne olacak? Bunların baktıkları aynalar bile küflenmiştir.
Bunlar var ya, muhabbetin her türlüsünü bilirler. Erkeklerine kul köle olurlar. Dayaktan, küfürden, ciletten, bıçaktan geçtim, üste para yedirir de gene yaranamazlar.
Ulan Cemil, her şeyi de bilirsin. İçtin mi de diline vurur.
Bilirim ya.
Ömrümü verdim, sokağın ardı çarşı.
Bunlar bir erkeğe tutuldular mı, hele bir de içip sarhoşladılar mı, dağları düz ederler be!
Kes artık, biraz da başka gece savurursun.
Evimiz karşı
Cemil doğru söylüyor.
Vay, sen de biliyorsun ha?
Askerdeyken bir arkadaşım vardı. Dostu hasretine dayanamamış, yakın şehre gelip ev tutmuştu. Bilmişliğim oradan.
Şarkısını bitirsin de bir içki yollayalım şuna. Lafın gelişi be oğlum, yoksa arkadaşını bilirsin. Neymiş biz de duyalım.
Ha?
Bakın keyfinize, hemen de kalkın.
E, mühim bir şey konuşmadık, alınma yahu.
Sen gelmez misin?
Ha.
Biz de seni bırakmayız.
Uzattınız, dillendirdiniz, tadını kaçırdınız, gidin ha!
Sen?
Ben bir iki kadeh daha çekip eve yollanacağım.
Ne varsa şu zıkkımın içinde var, kaç bin çeşit kadın varsa dolmuşlar gene. Kalkalım, Halil yabancımız değil, başımız da bağlı değil. İlk şişe ve mezeler için.
Hissemize ne düşerse yarın veririz.
Olur.
Sokağın ardı çarşı, evimiz karşı karşı.